Şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Hay maşallah, bak ne diyor. Muminun Suresi 50. Biz Meryem'in oğlunu İsa Mesih'i ve annesini Hazreti Meryem'i bir ayet kıldık. Ve ikisini barınmaya elverişli ve akarsuyu olan bir tepede yerleştirdik. Akarsuyu olan barınmaya elverişli bir tepe. Niye Allah bu detayı veriyor? Bir bakalım.
İnşallah.
Bak. İkisini. Herkes içinde bu var diyor. Barınmaya elverişli, güvenlik yönünden iyi. Akarsuyu olan bir tepe. Zaman gelince söyleyeceğim. Ne hikmet olduğunu inşallah.
İnşallah.
Şimdi söyleyemeyiz inşallah. 53. Ancak onlar, şeytandan Allah'a sığınırım, işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde böldüler. Her bir grup kendi ellerinde olanla yetinip sevinmektedir.
İnşallah.
Hem ehli kitabın bölünmelerine bakıyor, hem mezahibe de bakıyor. Mehdi döneminde bu ortadan kalkacaktır İnşallah.
İnşallah.
70 Muminun Suresi. Yahut onda bir delilik mi var diyorlar. Deli mi o diyorlar. Yani öyle bir iddiadan bulunuyorlar diyorlar. Ya Muhammed sana diyorlar. Yani Peygamberimiz de delilik iddiasında bulunuyor biliyorsun.
İnşallah.
Üstad Bediüzzaman'a da delilik iddiasında bulundular. Bana da delilik iddiasında bulundular. Şereftir benim için. Hayır, o onlara hak ile gelmiş bulunmaktadır. Doğru diyor Cenab-ı Allah. Ve onların çoğu hakkı çirkin karşılıyorlar. Hayır, o onlara hak ile gelmiş bulunmaktadır. 2022 Ebced.
Maşallah.
Doğrudan Mehdi'ye bakıyor inşallah.
Elhamdülillah.